The shadows have enlightened me.
I'm losing touch, get me served on a silver platter half a second. Just let me. They tell me I'm a god. I'm lost in the facade, six feet off the ground. At all times I think I'm feeling odd.
Hepinize selam arkadaşlar, ben karşınızda Alihan ve bugün jungle'da Evelynn oynuyoruz. Rünlerim sol aşağıda, siz rünlerime bakarken ben size bir bahsedeyim. Şöyle bir bin A P Evelynn yapmak istiyorum. Bu çarın tek atma reaksiyon süresi ve hiç görünmemesi falan bence LoL'ün en iyi çarlarından biri. Ve şöyle bir tava basacağım. Karşısı bayağı güçlü. Sett, Kayn, Talon, suikastçısı, onların destekçisi Yuumi'si falan. Hani sus Veigar. Anan sus lan. Ben de dedim ki bunlara bir çakallık lazım. Hani bunlara bir görünmezlik falan lazım. Neden dersen bunlara görünürsek bunlardan tek yeriz. Ama bunlar bizi göremezse de çok seri tek atarız dedim ve çektim Evelynn'i. Bakalım nasıl bir şey olacak. Benim bir an önce altı olmam lazım. Bildiğiniz üzere bu çarın mevzusu altıda başlıyor. Ama tabii ki de altı olana kadar da ne çıkartırsak kârdır. Bu da ne oluyor bakayım. Oo güzel, tamam. Dur bakalım, oraya bir ayar çekelim şimdi. Sakin ol balım, hemen geliyorum. Hemen sendeyim. Oy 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 oy, ne diyorsun sen ya? Kerecikten bir şey olmaz Taloncum ama ya oraya kaçma be. Ben buna bu flash'ı attım da bu da buradan duvarlardan atlayarak gidecek mi? Gitti bile mi? Oy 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 dalmayı kesti ve ben ilk kan çıkarttım. Çok iyi. Kayn buradan beni kapatıyor. Buradan da bot lane kapatmaz umarım. Tamam, bot lane kapatmıyor. Hoşdur. Hoşdur, kaçtık. Tamam, base'imizi atalım madem. Oo, sıkıntı çıktı. Flash aldık. Bro sana hiçbir şey yapamam ya. Kayn, Kayn is my wife. Kardeşim dün karının videosunu çekip attım YouTube'a. <laughs>
Karımı s**tin ya sen. Yüce adalet senin cezanı verecek.
Kayn karısıymış. Nick'i öyle, İngilizce bilmeyenler için arkadaşlar. Tamam, alt yampiriyi ona hediye ettik. Üst yampiriye doğru yola çıkalım. Eğer üst yampiriye gelirse ben item çektiğim için onu keserim. Oo, Kayn'de blue yok. Bir de yardım edebilir miyim? Blue'yu çalalım ya. Anam anam. Bunun canı ne böyle? Geliyorum lan. Herkes az canlı ya. Çok iyisiniz. Kayn de buralarda. Büyük ihtimalle. Aha. Buradaymış lan. W bırakak mı ona? Bırakamadık. W'yi bekleyeceğim. Hop, ayarttım koydum. Tamam, güzel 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 güzel. Buralarda mısınız gençler? Ezreal'a dikkat etmem lazım. Bir skill'ine pertis. Helal sana bro. Farm. Tamam, bunu da aldım. Burada öleceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şuna da bir tane bırakayım gider ayak. O da bana kaldı lan. Mükemmel. Vallahi mükemmel. Çok worth burası. Baba şöyle bir bota tekrardan geçirmeye çalışsam nasıl olur? Oo, E'sini de kullandı. Oo. Geliyorum geliyorum geliyorum. Keşke direkt oradan gelseydim ya. Tahmin etmedim böyle bir agresiflik yapacağını.
Öl lan. Aa, <laughs> Veigar'a kaldı ama olsun. Olsundu. Ama vuracağız, mecbur vuracağız. Burada öldük. Kötü oynadık sanki bir tık. Bir tık kötü oynadık. Bir tık Kayn'i de hesaba katmadık. Burası olumsuz ama olsun. Olsun, moral bozmuyoruz. Bir ayakkabı bitirelim. altı yaz kaldı. Evet, altı level olduk. Direkt bir mid'e doğru koşuyorum. Burada kontrol var zaten. Beni görmedi. Görünmez de oldum. Artık hiçbir şansı yok. Oradan da eş kapatmış. Eş keşke gelmeseydin. Bütün planlarımı bozdun ya. Sen bir yat. Sana geldim hemen. Buna W bırakmam lazım. O W dolmadan hiçbir şey yapamam. Hop ayarttım lan. <laughs> Woo. Dol dol dol. Dıptıs dıptıs doldur canları. Müzik nasıl ama? Kostüm güzelmiş. Prestige K D A bu arada kostümümüzün adı. Buraya bir totem atalım. Blue'suna gelecektir bu adam. Hadi lan Kayn görmeden. Aman şşt, sakın Kayn uyanmasın. Bunun canı ne durumda? Full. Uğraşmıyoruz. Bir base atalım. Şimdi arkadaşlar gece tırpanımızı bitirdik. Bir tane de kara mühür çektik. Bir tane de kontrol totemi çektik. Levelimiz yedi. Mevzumuz başladı. Artık bol bol tekler ve çok güzel suikastler izleyeceksiniz. Arkanıza yaslanın. Ben bota yürüyene kadar, şu Kayn'i öldürene kadar. Anam anam anam. Botu dive'dan kurtarana kadar. Sen bir saatten abone ol. Bak burayı kesmiyorum senin için. Şu an abone olma kısmındayız. Ardından bir tane de videoyu beğendiysen like atıver. Geldim geldim geldim. Dayanın gençler, dayanın gençler. Yuumi sakın benden başkasını ölmeyi aklının ucundan bile geçirme balım. Tamam mı? ikide iki, hop bu da üçü. Garantiye alalım. Dolsun öyle atarız. Hop bu da üç. Güzel. Oy oy oy, kara mühürü de direkt yükledik. Karşı A D C'ne Ezreal. Buralardan geçer mi Ezreal? Ahanda ahanda Ezreal. Açılır mısın Ezreal? Sen açıl, ben kapatayım seni hemen Ezreal'cım. Bakın şimdi arkadaşlar bu şekilde arkasından giriyorsunuz adamın. Benim üstüme doğru kaçacaktır bu adam. Son anda gördü. Hiç şans tanımadan kesmemiz gerekiyor. Güzel. Gidemem kardeşim, gidemem. Aa Yuumi. Aa kedicik. Kedicik sen tek mi kaldın, tek kalıyorsun tabi, ben senin A D C'ni az önce tekledim. Sen ne yapıyorsun? Niye onunla kapışıyorsun ki? Ha manyak. Oo Beytuş mu? Beytuş kebap mı? Ne diyorsun ya? Çıktığı gibi ayartırım. Hop. Tamam güzel. Veigar'ı da kurtardık. Baba Ezreal'a bir daha gideyim mi? Tam çıldırsın. Eş bana doğru, eş bana doğru. Eş ne yapıyorsun eş sağ sol ya? Ha, gel gel. Hayır öldür. Lan oğlum bir doçla onu be. Bak şimdi Yuumi tek, gene tek kaldı. Yuumi gene tek kaldı. Oradan geçecek. Bekle. Bak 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 bunlar hep taktik. Gel bakalım Yumi'cik. Yuumi gelmese de Ezreal gelir. Anda anda kedicik geliyor. Kediciye surprise. Lan oğlum gel bir göreyim lan.
Şaka yapan. Tamam kestim son anda. Ne kadar kötü oynadık diyeceğim. Hasar mı çıkmadı, ne oldu? Kötü oynadık. Ne çıkmış bu? Ya hasar yemedi ha inceden ha. Ha. Can var, büyü direnci var, ondan hasar yememiş. Bir de biz bu golde harcamadık. Ondan oldu bir tık. Tamam, problem değil. Ne çıkalım? Rabadon'a paramız yetiyor mu? Bir meşe çevirdim. Bir de bin iki yüz elliye Rabadon'un parçasını aldım, gidelim. Norman birazcık domine etti kardeşim. Bot lane'de gene bir cümbüş var. Oo, önünüzü kapatayım. Siz şimdi buradan dönmeyeceksiniz mi?
İster sevgi de
Benim adamlarımı öyle yapıp bir de gideceksiniz mi hiçbir şey olmamış gibi? Hop, görünmeyeyim. Göründük mü? Yo. Görünmüşüz. Gel nereye? Kış gel buraya gel. Ay be, bu sefer olmadı. Oğlum ben istediğim hasarı çıkartamıyorum, neden? Çabuk açıklayın bana.
biraz rahatlaman lazım.
Ben orada mıyım lan? Vuruyoruz vuruyoruz, hiç problem yok. Lan birini götürdük içeride. Oğlum bu ne oldu bu ya? Niye böyle oldu? Icardi fenasın ha Icardi'cim. Siz almasın o kill'i, ben alayım. Ne olur onda shutdown vardır. Oo, bayağı bir shutdown var. Hop, güzel shutdown'u çektik. Çok yağ gibi geldi bu shutdown var ya. Böyle bir karşı jungle'da gezindim.
Dikkat et.
Kurtlar var. Çalalım. Baba Talon'da da bir shutdown var, onu da alalım. Onu almamız lazım. Görüneceğim mi ben? Göründüm. Belki görmemiştir. Ama gördü.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Hayda. Şunu bir teklersem. Bunun kalp çıkmamış mı kafasında be? Ya bu çocuk çok zamansız çıkıyor hep karşıma. Neyse, üç bin beş yüz paramız varmış. Problem yok gene. Şu Rabadon'u bir bitireyim ben. Başka ne alsak? E, gölge alev çekelim. Bizim takım çok kötü ya. Oo, bir tek benle Yon varız oyunda. iki yedi bir sekiz sıfır yedi. O talon dönerse o Ezreal'ı tekledim. Hop, koydum kafasına kalbi. Gel buraya, gel buraya gel. Tamam olsun. Ben nereye atıyorum Q'ları ya? Bunu bekletiyorum ki kill'i ben alayım. Hadi lan. Fizz de bekliyor çalacağım diye. Acil çok kill lazım bana. Şu mejayı doldurmam lazım. Orman itemi de bir kalmış derken ne gördüm burada? Burada karımı gördüm. Tamam. Şeyini gördüm redinde. Yat bakalım oğlum. Ne lan o? Nasıl bir tek attım öyle? Burada biri var. Talon burada. Baba çok iyisiniz. Ölmeyin sakın. Tamam. Oy, bin gold mu? Oha. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kalp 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 kalple zaman kaybedemem. Bunu da aldım. Bu oyunu ben çok pis taşıyacağım var ya. bir ve dokuz izleyeceksiniz. Bu kim? Ananı satayım Sett. Sett bir anda sahaya indi. Birazdan W'sunu kullanacak. Kullandı. Bir ayartalım. Hop. Ulan o kadar vurabileceğimi düşünmüyordum ha. Tamam, onu da Veigar alsın. Biz bir base atalım. Gene üç K paramız var. Aa dur, orman itemi. Aha.
Beyncim ne yapan? Gaza gelme. Gaza gelme, bir anda tek yersin şuradan bak. Bak çat diye teki yersin valla. Oy oy oy, Meja'da yirmi beş oldu. At base'i baba. At base'i. sekiz yüz A P oldum bile. Dakika yirmide sekiz yüz A P olan bir Evelynn düşünün, karşısı full kırılganken.
Ne hoş geliyor.
Bu mu tank? Bu mu tank? Bu tank mı şimdi? Ya öte ölele ölele beni uğraştırma. Yumito nereye giden kedicik, gel bakayım.
Da naz yapalım.
İyi. Sen artık bu teki hak ettin. Git Kayn'e gir anasını satayım, kaç benden. Niye de götüme götüme giriyorsun ki?
Acıyı tattıkça beni sevmeye başladı.
<laughs> Ulan Ezreal öldü, kurtuldu diye seviniyordum ben de. Tamam, bu da gitti. Arkadaşlar Q'lara bir tık öylesine atıyorum. Nasılsa devamında hasarı vuracağız zaten. Öyle de bir... Aha aha dur, şuradan farm attılar. Farm atmak ne lan, totem attılar. Geldim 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 brocum geldim. Sen de yat. Burada beni bekleyeceksiniz mi?
Kendini Evelynn'e bırak.
Buradan kaçmam lazım bir tık. Görünmez oldum, gene yaklaştım. Hop göründük.
Hayır, dur.
Bak şimdi. Bunlara bir akıl oyunu hemen. Gittim ben, gittim. Ben yokum aslında. <laughs> yüz gold ne lan? Ha, büyük farm kessem daha iyi anasını satayım.
Biraz rahatlaman lazım.
Çok iyiyiz. üç üç. Lan oğlum lan. Gir çık gir çık kule vura vura öldük ya. Şimdi ben bir uğursuz koruma alacağım. Hem oradan bana cam gelecek. Hem de gördüğünüz gibi buradan ekstra bir yetenek gücü veriyor. on dokuz, yetmiş beşte oradan bir doksan falan da bu veriyor. Ezreal da fena oynuyor ha. on dokuz dokuz oynuyormuş Ezreal. Talon da on üç yedi. Farkında bile değilim. Tamam, hemen tekliyorum onu. Rahat olun. Derken sur mu? Ne alaka ya? Eğleniyorduk. Tamam, mejamız yirmi beş artı pot çektik. bin A P yani. bin A P Evelynn derim ben buna. Çıkarken like atmayı ve abone olup olmadığınızı kontrol edip değilseniz olmayı unutmayın. Bay bay.